Merhaba sevgili dostlar. Burası Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yanında, Sarıyer'in ilerisinde Garipçe Kalesi. Garipçe Rumeli Hisarı diye de geçiyor. Ama artık kalelik pek bir tarafı kalmamış. Yalnız manzarası güzel. Buraya çayla çorbayla gelmek lazım. Balıkçılar orada ağ atmışlar hatta bakın. Manzarası 10 numara. Havadar, hatta millet sandalyesiyle gelmiş burada. Resmen piknik yapıyorlar. İneklerimiz de var. Burada yayılımdalar. Aşağıya inip kayalıklara bakacağız. Gayet güzel. Değişik bir manzarası var. Vay. Tam intihar etmelik yer. Özendim doğrusu. Yavuz Sultan Selim Köprüsü de hemen burada. Yalnız bu köprüden geçmenizi hiç tavsiye etmem. 45 lira geçiş ücreti. Biz yanlışlıkla <laughs> daha önce bu köprüye gelmiştik. 45 lira boş boşuna köprü ücreti vermiştik. Ediyle bir de burada yayılımdalar. Arabayla kadar da buraya çıkabiliyorsunuz. Surların artık sur hali kalmamış. Aha gitmiş, bağa kalmış resmen. Burası koruma altına alınmış nedir? Sığınak gibi bir yer galiba.
Resmen pikniğe gelmişler. Çok küçük bir kale ama manzarası çok güzel. Manzara için gelmeye değiyor. Kalenin hiçbir şeyi kalmamış. Oh, manzaraya bak.
O yüzden intihar etmek için başka bir yer bulmam lazım. Ölmemem lazım.
Gerçekten tam intihar edilecek yer. Kurtuluşunuz yok buradan. Burası akşam çok güzel olur. Gündüz böyle akşama da geleceksin. Gündüz böyle mangal yapacaksın. Tam böyle hava kararırken yiyeceksin. Hava karardıktan sonra da burada semaverde bir çay 10 numara 5 yıldız. Ama dediğim gibi şu sağ tarafta köşede tam intihar etmelik yer. İntihar etmeyi düşünenler varsa çok güzel. Oradan hiçbir kurtuluşunuz yok. Direkt kayalıklar. Bu arada köyün içinden geçiyorsunuz buraya gelirken. Camisi görünen şu, minaresi görünen yer. İsmi de Garipçe köyü. Köyün ismi de Garipçe.
Ve kalenin içinden içeri doğru tünel gidiyor. Tünel nedir merak ettik. Bir bakacağız.
Işık da açın. Her şeyle mesela sinekle, şimdi bulunan dikkat edin.
Gelin bakalım.
Mağaraya girdik.
Burası karanlık.
Evet abi çok karanlık.
He, buradan geçiliyor demek. Gelin bakalım.
Canavar. İğrenç yer.
Işığı yaksana.
Buradan ışık
Işığı yak.
Yarası falan çıkarsa böyle yaparsa korkuyorum.
Yak ha.
Baba ne olur lambayı açın.
Kapat kamerayı.
Bu ne, hiç lamba açılmıyor. Nereye bastığımı da şu an bilmiyorum.
Galiba boka bastım.
O kadar da değil, buraya nasıl yapsınlar görmeden. Aa, aşağı inme yeri buradaymış.
Evet, çok güzel.
Ne dedim ben?
Aferin.
Merhaba. Bura nere baba? Annem buradaydı.
Kalenin içi. Artık ev olarak mı kullanıyor bilmiyorum ben. Bekleyin, bekleyin. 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 Hey, bekleyin. Bekleyin. Gel buraya. Tamam, gidelim bakalım.
Hadi Emir orayı göstereceğiz. Gel. Gittiğimiz yere.
Hı hı.
Gel. Çok güzel bir yer.
He?
Gel baba gel. Baba ne olur gel.
O zaman şeyle teknoloji yok şurada nasıl yapmışlar lan bu kaleleri? Resmen bu hale herhalde çivilerle kazmışlar mı, ne yapmışlar? Havalandırması bile var.
Nasıl?
Hadi gelin.
Aa, bir kat daha aşağı iniliyor buradan.
Anne gelin.
Tuvalete girdin mi sen? İş işleyeyim ben. Ne? Yapayım bir şey.
Yanmıyor. Yoksa dışarı çıkıyor mu buradan? Ben de geleyim dur. Ben de geliyorum. Macera devam ediyor. Işığı bu tarafa tut lan. Heh, tamam.
Işığı Fatih abi.
Geldim.
Burası var.
Bura ne lan böyle mahzen mi buralar?
Evet galiba.
Mahzen lan. Bir girsene. Ben de gireyim.
Yok abi ben daha.
Vay anasını.
Vay be. Burada tuzak ne olursa.
Mahzen resmen olarak mahzen. Işığı versene bana. Şöyle çıkacağım. Bir dakika bekle. Bu orta ne lan? Mezar mı var lan burada? Baksana orta böyle çok kabarık.
Mezarsa biz.
Yok öyle değil mi?
Baksana çok kabarık.
Hadi çıkalım şuradan ya.
Üç yap bak.
Hadi kalk.
Hadi.
Yavaş yavaş yavaş.
Evet hatta çekeceksen şuradan çek. Burası da.
Bu tarafta da bir şey var. Bakın.
Oradaki bir şeymiş.
Bir saniye.
İşi ne olur?
Feneri açar mısın?
Karanlık mı? Fener açamıyorum kamerada kayıttayken.
Evet arkadaşlar. Aşağı iniyoruz.
Burada mı var? Aa, burada da var.
Burası çok korkunç. Şuraya bak.
Çok karanlık.
Işığı yaksana. Ben de çekeyim.
Aa.
Hı.
Zaten şuradan gidelim ya.
Gel bakayım gel. Buraya gel.
Burada daha iyi. Dur abi bir dakika.
Aynı yer değil.
Nasıl?
Dur dur.
Şurada bir çıkış var, gelin. Allah. Bir tane çıkış var, bir de orada var.
Telefonu versene.
Hayır melek gelmiyor mu?
Evet, telefonum var. Bir tane şey var.
Gel.
Ateş var.
Yavaş dikkat edin.
Burada ateş var. Vay, burası mahzen gibi.
Bana verir misin?
Hapishaneler buradan daha iyi. Ama buralarda tarihi eser çok güzel.
Tophane var.
Biz buranın yukarısından da bakalım.
Şu tarafa baksana ne var? Bir şey yok. Hadi gel. Çocuklar. Ben çocuklar nasıl yapacağım?
Vay ya buralar bak.
Çok göz var lan burada.
Buraya girelim.
Ben sadece yerin üstü sanıyordum kaleyi.
Şuraya bak.
Altı da varmış.
Veya buraya gelmeyin, burada hiçbir şey yok.
Şuralara bir ışıklandırma yapsalar, bir bakım yapsalar 10 numara turist çeker burası.
Çok güzel abi.
Oo, şuralara bak.
Aa, gelin bir de buraya bakalım abi.
Burası değişik bir yer.
Bakacak mı abi?
Yok yok.
Kapalı.
Burası taştan böyle olmuş, çıkmaya çalışıyor.
Buraya yıkılmış. Abi gel bir de şuraya çık.
Nereye?
Oraya.
Orada böcek falan vardı, gitmeyin ya.
Çıkalım hadi.
Böcekler ne olacak?
Lütfen kalmadan bir yer gidiyorum ben.
Baba. Baba. Tamam mı?
Babası gel. Beraber gidelim. Ay burası şey yapılıyor. Buradan daire taş atılıyor şey. Ne yapıyor? Böyle küçük buradan girdi şuradan çıktı.
Evet, hemen kalenin dışında Garipçe köyü. Yani ünlü yerleri aratmıyor. Tarabya'yı falan aratmıyor. Şu sahile bakar mısınız? Çok güzel. Restoranlar falan yapılmış, masalar falan. Yani kim der ki bu ormanların arkasında hiç beklemedik bir yerde böyle bir yer var.
O yüzden kazandım. Kötüsü da. Yani
Ha, dut ağacına bak. Hep yollara dökülmüş, ziyan olmuş ama bayağı bir... Baksana halen düşüyor.
kendi düşün.